Ukrayna ordusu, Rusya'nın başlattığı işgal girişiminin on birinci gününde Ruslara verdikleri kayıpları açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, on bir günde on bir binden fazla Rus askerinin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Açıklamada, Rusya'ya ait iki yüz seksen beş tank, dokuz yüz seksen beş zırhlı, yüz dokuz top, kırk dört savaş uçağı, kırk sekiz helikopter, dört yüz kırk yedi adet çeşitli modelde araç, altmış yakıt tankeri, elli çok namlulu roket atar sistemi, yirmi bir hava savunma sistemi ile dört adet insansız hava aracının yok edildiği belirtildi. Ukrayna ordusunun belirlenmiş pozisyonları tutarak düşmanın canlı gücünü ve tekniğini yok ettiği aktarılan açıklamada, özellikle, Luhansk bölgesinde ön cephenin tamamı cesetlerle dolu. Daha dün, Rus işgal birliklerinin altı yüz elliden fazla yaralı askeri, ön mevzilerden Bryanka Lugansk bölgesindeki yerleşim merkezindeki hastaneye teslim edildi. Çoğu Popasnyanski yönünden. Hepsi çoğunlukla ağır durumda, birden fazla karın yaralanması, bacak veya kol yırtığı. Hastanede boş yer olmaması nedeniyle hafif beden yaralanmaları sağlık kuruluşuna bile kabul edilmiyor denildi. Rusya Savunma Bakanlığı ise özel operasyonun başlamasından bu yana Ukrayna'da iki bin iki yüz üç askeri altyapı tesisini vurduklarını duyurdu. Diğer yandan Amerika'dan üç bin emekli asker Ukrayna'ya gelerek Rusya'ya karşı savaşmaya başladı. Geçen ay Ukrayna'ya gelen eski Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Özel Kuvvetleri askerlerinin kurduğu Forward Observations grubu şu anda Kiev'de bulunuyor. Yine İngiltere'den de binlerce özel kuvvet askerinin Ukrayna'da çatışmalara katıldığı kaydedildi. Ukrayna güvenlik güçleri, Rus birliklerinin ilerlemesini engellemek için Kiev barajının bent kapaklarını açtığı ve Kiev'in kuzeyindeki toprakları sular altında bıraktığı iddia edildi. Öte yandan Azerbaycan'a saldırılarını durdurmayan Ermenistan ise Ağdam bölgesine saldırdı. kırk dört günlük vatanseverlik savaşından sonra ordusu dağılan Ermenistan, provokasyon ve saldırılarını sürdürüyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, sözde Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında yasadışı Ermeni silahlı grubun üyelerinin, Azerbaycan ordusunun Ağdam bölgesi Hıdırlı ve Çukurmahla yerleşimleri ve üssü yönündeki mevzilerine ateş açtığı kaydedildi. Azerbaycan ordusunun bu bölgelerde bulunan birlikleri tarafından yeterli müdahale tedbirlerinin alındığı aktarılan açıklamada, Rus Barışı Koruma Birliği'nin komutanlığı ve Rus-Türk Ortak İzleme Merkezi olay hakkında derhal bilgilendirildi. Şu anda bu bölgelerdeki durum istikrarlı, operasyonel koşullar birimlerimizin tam kontrolü altında denildi.